Öncelikle İzmir'e hoş geldiniz diyoruz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Sormak istediğimiz birkaç soru var. Ankara'da doğan ve Ankara'dan beslenmeye başlayan bir grupsunuz ve yaklaşık 20 seneden beri sahnelerdesiniz. Behzat Ç. gibi Türk halkı tarafından takip edilen bir dizi tarafından dizinin müziklerini yaptınız. Sormak istediğim soru, karşınıza yine Ankara menşeli bir dizi teklifi çıksa, bunun müziklerini yapmanızı isteseler, cevabınız ne olurdu ve neden?
Ya Ankara menşeili bir dizi olması tek referans değil abi. Bizim kafamıza uyması lazım yani.
Hı hı.
Hani yoksa sadece Ankara değil mevzu yani.
Evet. Anladım. Hani Ankara'da...
Behzat Ç'yle örtüşen durumlar vardı. Başka şeyler de vardı yani. Hani oradaki kadroyla yakın olmamız, işte senaryoyu Emrah Serbes'in kitabının çok iyi bir kitap olması vesaire.
Evet.
Yani bir sürü bileşen vardı. O başka bir durumdu. Zaten dizi heveslisi bir grup değiliz yani. Hani aman
Hı hı. Ya onu tahmin ettiğim için aslında.
da kendimizi dizide gösterelim <laughs> falan gibi bir durumumuz da yok. Bugüne kadar da olmadı.
Evet.
Hani Ankara değil mevzu sadece yani. Hani Ankara'da o bileşenlerden bir tanesi.
Anladım. Teşekkürler. Hani az önce bahsettiğim gibi hani 20 seneyi aşkın bir senedir sahnelerdesiniz. Ve birçok zorluğu tecrübe ettiğinizi düşünüyorum ben aslında.
Evet.
Son zamanlarda birçok grubun ve sanatçının maruz kaldığı bir sıkıntı var aslında. Bu seyircinin grupla bütünleşememesi gibi. Bu konu hakkında sizin görüşünüz nedir? Hani böyle bir sıkıntı var, bununla ilgili bir çözümlemeniz var mı?
Seyirci grupla niye bütünleşemiyor anlamadım ben.
Hani Cem Adrian ya da işte Ceylan Ertem gibi birçok sanatçının böyle bir sıkıntısı olduğunu dile getirdiler en azından.
Hı. Ne? O sıkıntının temeli neymiş?
Bu herhalde konuşmayla alakalı bir şey mi söylüyorsun?
Evet, evet, evet.
Ne? Mevzu ne ben bilmiyorum.
Yani hani dinleyicilerin işte fazla, evet, konuşmaya odaklanması, işte grupla bütünleşememesi gibi
Dinleyicinin müzikten ziyade konuşmaya odaklanması şeklinde bir şey.
Ha, denyo seyirci durumu diyelim buna yani.
bazı, evet, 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 kesinlikle.
Denyo seyirci başka.
Hani bununla ilgili hani tecrübeniz vardır illaki.
Hep vardı abi. Hep vardı abi. Eskiden işte istek isteyenin anasını sikeyim derdik.
Hı hı.
İşte sen çok seni beğenmedik bilmem ne falan filan. İşte hadi sen siktir git çık mık derdik falan filan. Eskiden başka şeylerle, daha sert şeylerle mücadele ediyorduk.
Evet. Hı hı.
Sahneden inip kavga ettiğimiz oluyordu bilmem ne falan filan.
Daha sert.
Şimdi hani ben o işlerin biraz büyütüldüğünü düşünüyorum ya. O ona onu demiş de çocuk da bir şey. Hani çok önemli şeyler değil yani.
Anladım. Hani yani son zamanlarda işte gruplar falan böyle bunu dile getirmeye başladılar.
Ya öyle bir şey var ama yani doğru.
Biraz daha ön plana çıkmaya başladı aslında.
Evet, doğru. Ya biraz da şey durumu var herhalde değil mi? O Ankara değil de hani İstanbul izleyicisinin, İstanbul dinleyicisine endeksli müzik yapınca ister istemez İstanbul dinleyicisinin de bazı denyoluklarını da absorbe etmek gerekiyor yani. Hani anlatabildim mi?
Anladım. Evet.
Şimdi Diyarbakır'a gittiğimiz zaman, Elazığ'a gittiğimiz zaman veya işte Malatya'ya gittiğimiz zaman öyle bir şey olmuyor.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Buralarda böyle bir problem yok. Ankara'da böyle bir problem yok. İzmir'de böyle bir problemle kolay kolay karşılaşmıyoruz. Ama İstanbul'da olabiliyor.
Hı.
Çünkü o sosyal yabancılaşmanın en haşin, sert yaşandığı yerlerden biri İstanbul abi.
Evet, evet. Yani Tabii.
Dolayısıyla bakıldığı zaman orada üretilen müzik de zaten o sosyal yabancılaşmanın içerisinde doğan bir müzik.
Evet.
Dolayısıyla çok da çatışan bir şey yokmuş gibi geliyor bana.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederim. Son olarak da fazla da vaktinizi almak istemiyorum aslında.
Estağfurullah.
Hani yeni nesil grupların isimleri ve bestelerine baktığımızda farklı sözlerle, farklı grup isimleriyle karşımıza çıkıyorlar. Bu size göre bir arayış mı yoksa değişmesi ve gelişmesi gereken bir durum mu aslında? Bunun Pilli Bebek'in yorumu nedir bu konu hakkında?
Ya şöyle bir şey var.
Neden müzik?
Neden müzik?
Yani neden müzik değil aslında da yani.
Kimsenin ismini hiç kimse karışamaz.
Hani çok farklı isimlerle çıkıyorlar
Yani görünce böyle
Kimse kimseye karışamaz.
çünkü. Tabii. <laughs>
Ya şöyle
kimisi öyle diyor.
Evet.
herhalde bu yani amacı o mu bilmiyorum ama kendi adıma örnek vereyim.
Hı hı.
Grupların hemen hiçbirini dinlemedim. Ama hepsini biliyorum.
Hı hı.
Bu herhalde bir başarı. Yani onların yapmak istediği herhalde bu.
Onlar adına. Evet.
Herhalde bu ismin altında bu yatıyor. Ya bu da olabilir. Tabii onlar için gerçekten anlamları da olabilir, bir şey yansıtıyor olabilir.
Hı hı.
Ama ben dinleyici olarak ya da işte biri olarak konuşuyorum.
Hı hı.
Ben bir şekilde duydum onları.
Bir şekilde duyuluyor.
Herhalde bu isimlerin özelliği var.
Amaçları bu mu aslında diyorsunuz yani?
Olabilir diyorum yani bilmiyorum.
Olabilir en azından.
Yani müziği bilmeden grubu bildiğimi söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Yani hiçbir fikrim yok sadece.
Yani ya da öyle bir etkisi olmuş olur.
Evet, o tarz. Peki.
O da öyle bir etkisi de olur. Ama şey var abi, işte az önceki mevzuya geliyor. Yani ne yaşanıyorsa bütün ülkenin hani siyasetinden, gündeminden, sanatından, bokundan, püsüründen ne yaşanıyorsa onun bir yansımasıdır bütün bunlar.
Hı hı. Evet.
Hani tek başına aman dur şimdi bu ismi de şöyle koyayım var ya of ne bileyim öyle bir şey değil yani.
Tabii tabii.
Hani o çocuklar onun içinde büyüdükleri için, o yabancılaşmanın içinde büyüdükleri için böyle bir hale geçiyorlar.
Aynen.
Bu bir sonuç olamaz. Süreçtir ama yani öyle evrimleşmiş bir model, bir müzik vesaire falan öyle bir şey de değil yani.
Değil. Evet.
Ama kendiliğinden olan bir şey. Ben bunların daha da çok olması gerektiğine inanan bir adamım.
Aynen.
Çeşitlilik çok olsun, daha fazla insan olsun. Hani bunları tartışmak yerine bence daha çok izlemek, dinlemek, bakmak lazım yani.
Evet. Peki sizin dinlediğiniz bir grup var mı? Özellikle yeni nesil gruplar arasında. Hoşunuza giden belki.
Biz çok şey dinliyoruz ama hani özellikle Türk grupları.
Hı hı, Türk grupları arasında soruyorum, evet.
Ben hala daha çok Bülent Ortaçgil, işte Erkan Oğur vesaire onları daha çok.
<laughs> Evet, evet.
Biz de biraz eski adamlarız hani belki ondan.
Yani
Gençler daha farklı düşünüyorlardır belki ama
belki sizden de feyz almak isteyen gruplar olabilir aslında yani.
belki
Evet. Teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için.
eyvallah.
Zaman ayırdınız. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Kusura bakmayın beklettiğim için.
Evet.
Estağfurullah lütfen. <laughs> Sağ olun. Çok teşekkürler.
Eyvallah.